O görüş, şu görüş hiçbir şey bizim için fark etmiyor. Gerçekten görevini doğru düzgün yapacak olan insanlar bu işlerde, bu mevkilerde olsunlar ve şu ruhsat verme işini artık durdursunlar, bitirsinler. Çocuk parkımız vardı. Çocuk parkımızı da ne yaptıklarını bilmiyoruz. İç edildi, kayboldu. Parkımız bile yok. Yani sağlık ocağına gidecek yaşlı annelerimiz otobüse binerek gitmek zorunda kalıyor. Şurada bir sağlık ocağına yer bulamıyoruz ama kafe, bar, meyhane oldu mu her yer ala. Postanemiz yok, kapatıldı. Bankalarımız kapatıldı. Esnaf yok.
Bu vahşi kapitalizmden ve bu rant hırsından bıktık, usandık artık.
Burada valilerin bile silahlı çatışma yaşadıkları sarhoş insanların mahallelerde gezdikleri bir yerde anne babam bile beni markete, bakkala gönderemiyorlar. Ben rahat rahat mahallemde gezemiyorum.
Çok doğru, çok doğru.
Güvenlik tehlikesi de var, güvenlik.
Gerçekten harika. Can güvenliğimiz tehlikede gerçekten.
Can güvenliğimiz tehlikede.
Gece yarıları silah atılıyor. Millet birbirleriyle kavga ediyor, bıçaklıyor birbirini.